Bizim bayrağımızı yanlış eklemişti. Onu kontrol ettim. Düzeltmemiş arkadaşlar. Hala yanlış. Yıldızımız, yani yıldız farklı. Eskiden kullanılan bir şeydi. Osmanlı zamanında kullanılan bir bayraktı. Ama onu nasıl yanlış ekliyor? Yani bu kadar mı İnternette arayamazsın bir ülkenin bayrağını? Saçma sapan bir şey. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yeni bir güncelleme var arkadaşlar Car Simulator 2'ye. Daha önce biliyorsunuz bir güncelleme gelmişti beta'dakilere. Ya bunlar gelmiş, nitro arabalar, yeni çıkartmalar. Bir de buna şunu eklemişler. Yeni yıl hediyeleri diyor. Yani çok gecikti. Yani gerçekten yeni yıl güncellemesi aşırı gecikti. Oyuna güzel bazı böyle detaylar gelmiş ama yani hala çok yetersiz. Yani çok geç kaldılar ama yeni güncelleme güncelleme güncellemedir. Yenilik yeniliktir. Bugün bunları size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. Önce bugün şöyle bir az kullandığımız arabalardan BMW M5 E60'ı kullanmak istiyorum. Oyuna şimdi ne geldi biliyor musunuz? Hepsini göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle oyunda bir tane tam şurada bir gördüğünüz gibi bir şapka var arkadaşlar. Bu şapkaya gideceğiz. Burada Noel Baba'nın şapkası var. Bize ödül verecek arkadaşlar ve oyunda başka neler var onları da göstereceğim. Adamlara vurduk. Geç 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 geç. Ya hadi geç. Ya abi geçsene. Geç. Abi geçmiyorlar ya. Şimdi bu noktaya gideceğiz. Oyuna özellikle araç galerilerinin önlerine, bazı giriş noktalarına falan oyunda çam ağaçları, böyle ışıklı ışıklı güzel çam ağaçları eklenmiş arkadaşlar. Böyle yılbaşı ağaçları diyebilirim. Güzel olmuş. Şimdi yavaş yavaş detaylar geliyor yılbaşı güncellemesiyle alakalı ama bence dediğim gibi çok geç kalındı. Aşırı geç kalındı. Ve hala bir kar modu yok. Kar modu bekleniyor, yapılacağını söylemişlerdi. Bir kar modu gelmesi lazım oyuna. Kar yağışı olması lazım. Zemin karlı olması lazım ve bunların hiçbiri hala yok arkadaşlar. Hala gelmedi. Şimdi öncelikle şu yılbaşı ödülüne bir gidelim. Oradaki ödülü bir alalım. Ardından size oyundaki neleri göstereceğim. O yılbaşı ağaçlarını göstereceğim. Işıklı falan çok güzel gözüküyorlar. Onları size göstereceğim ve bakın iki tanesi gözüktü. Burası abi oyundaki ödül alacağımız nokta. Oyuna eğer betadaysanız, tabi betada değilseniz güncelleme gelmedi size. Betadaysanız gelin abi buraya. Bakın şimdi burada bir tane böyle bir şapka var arkadaşlar. Bakın şimdi buraya geliyorsunuz. Hava kararıyor. Buradan Noel Baba geliyor. Bakın şimdi. Bir tane hediye bırakacak bize. Hop. Evet, gidiyor mu? Abi tabii kamera sağ olsun, göremiyoruz ne yaptığını. Gitti o. Şimdi bu ödülü bize bıraktı. Ne gelecek?
Onu bilmiyorum ama. Bakın burada yılbaşı ağaçları ışıklı mışıklı. Yerde yine kar detayları falan var. Hatta şöyle bir göstereyim size detayları. Bakın yerler karlı. Ama işte abi bunlar tüm şehre uygulanması lazım. Ya bunlar çok gecikildi. Çok gecikildi bu konuda. Şimdi ben şu ödülü bir alayım. 30.000 para ve 10 taslak geldi arkadaşlar. Mutlu yıllar diyor. Yeni yılınız kutlu olsun diyor. 10 taslak, 30.000'de oyun parası geldi. Şöyle görüyorsunuz. 3 tane böyle renkli renkli, ışıklı ışıklı güzel bir ağaçlar var arkadaşlar. Ve bunlar başka nerelerde var diye merak ediyorsanız hemen isterseniz çok fazla kaydı araba, dikkat etmem lazım. Abi bu güncellemede yılbaşı ile alakalı bazı ufak tefek aksesuarlar, detaylar gelmiş. Hani hata güncellemesi bekledim. Özellikle şu bizim bayrağımızı yanlış eklemişlerdi biliyorsunuz. Onu hala düzeltmedi. Ve burada bir tane gördüğünüz gibi bir yılbaşı ağacı var. Yine dibinde böyle kar yağmış gibi bir zemin var. Neredeyse her araç galerilerinin önünde bunlardan var arkadaşlar. Şimdi hepsini size göstereceğim. Bir tane bir yerde büyük büyük iki tane çam ağacı var. Yılbaşı ağacı var. Onun da nerede olduğunu göreceksiniz. Bir tanesi burada çok büyük bir, gördüğünüz gibi kırmızı ve mavi ışıklar yanıyor. Hem de böyle kar yağmış gibi bir detay var. Böyle farklı farklı modlarda yeşil yandı falan. Değişik böyle animasyonlarda bir yılbaşı ağacı var. Şimdi devam ediyoruz. Hepsini size göstereceğim arkadaşlar. Bu güncellemede bu biraz önce aldığımız Noel Baba'nın hediyesi ödülü eklenmiş. Bu çam ağaçları, yılbaşı ağaçları eklenmiş. Hata düzeltmeleri var. Ben ne düzeltildi göremedim. Şu bizim bayrağımızı bir düzeltmediler. Ona gıcık oldum. Yine burada bir tane daha gördüğünüz gibi şöyle arabadan göstereyim diyorum ama kamera sağ olsun. Güzel değil. Burada bir yılbaşı ağacı var ve iki tane bakın yanıyor şu an için. Tam havalimanının girişinde arkadaşlar. İki tane hem solda hem sağda iki tane büyük yılbaşı ağacı eklendi oyuna. Bunlar beta'daki güncellemeler, henüz sizde yok arkadaşlar. Beta'da yoksa, beta'da değilseniz yok daha doğrusu. Şimdi devam ediyorum. Başka nerelerde var hepsini size göstereceğim bu yeni gelen ağaçların. Devam ediyoruz. Yine burada bir tane daha gördüğünüz gibi bir ne var? Yılbaşı ağacı var. Yine ışıklı mışıklı çok güzel gözüküyor. Buradan devam ediyoruz. Tam gaz ileri abi. Tam gaz ileri. Devam, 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 devam. Bakın şimdi. Yine şurada neredeydi abi o? Dur ileride, biraz daha ileride. Biraz daha ileride. Hemen bir de arabaya çok fena vurdum. <laughs> Çok fena vurdum. Yine burada bir tane daha tam yine galerinin önünde bir yılbaşı ağacı mevcut. Devam daha bitmedi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ve şunlar dikkatimi çekti. Yani sanki şu tabelalar yok muydu abi? Böyle pizza mizza ben hiç hatırlamıyorum ya. Oyuna reklam tabelası mı eklenmiş? Ya bunların ben olduğunu hiç hatırlamıyorum. Pizza diye bir şey. Hiç hatırlamıyorum oyunun içerisinde. Diğer tarafta ne var?
OG Airline diyor. OG Hava Yolları. Opana Games. Böyle bir şey de hatırlamıyorum ben. Böyle bir tabela hiç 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 hatırlamıyorum arkadaşlar. Yine burada gördüğünüz gibi bir ikinci el araç satan yer var biliyorsunuz burada. Yine burada bir tane yılbaşı ağacı eklenmiş. Devam ediyoruz. Bir tane benzin var. Aldım bunu. Yine burada bir tane daha yılbaşı ağacı, o da bayağı büyükmüş. Stadyumun yan tarafında. Stadyumun içinde var mı? Onu bilmiyorum. Ona bakacağız. Hadi gelin gelmişken bir stadyumun içini bir kontrol edelim. Zaten direkt görürüz. Varsa vardır, yoksa diğer yerlere götüreceğim sizleri. Oradaki yılbaşı ağaçlarını da göstereceğim. Amacımız zaten bu güncellemede ne geldi ne bitti onları gösterebilmek sizlere. Bakıyorum burada herhangi bir ağaç maç hiçbir şey yok arkadaşlar. Stadyuma bir şey eklenmemiş. Bak bak gidiyor gidiyor, gördünüz mü? Havada gidiyor <laughs> geyikleriyle. Noel Baba gidiyor. Evet, şu an nereye gittiğini bilmiyorum ama bir yerlere doğru gidiyor. Bu yaptığınız görev, mesela biraz önce biz ödül aldık ya. O sanırım 24 saatte bir çıkıyor tekrardan. Yani şu an yaptıysanız herhalde 24 saat sonra bir daha yapabileceksiniz. Bir 10 taslak 30.000 para alacaksınız arkadaşlar. Hemen buradan sola dönüyorsunuz. Bakın yine burada bir galerimiz var bizim. Yok, bura değil miydi? Bir sonraki miydi? Dur, bir sonraki. Mesela buraya da koysaymış iyi olurmuş abi. Şehrin ortasına koymamış. Sadece araba galerilerinin olduğu yerlere koymuş. O da çok saçma. Abi ya polise yakalandık ya. Of abi bak burada var bir tane gördüğünüz gibi. Hemen araç galerisinin yanında, ben şu tarafa doğru gideyim. O arada belki atlatırız. Diyeceğim de çok fena geliyor. Bakın burada çok güzel iki tane. Bakın bayağı büyük hem de. İki tane daha ağaç var. Daha abi bizim şu polisi atlatmamız lazım arkadaşlar. Ben hatta buradan geleceğini düşünmüyorum artık. Niyeyse. Şöyle bu tarafa doğru gideceğim yavaş yavaş. Şu süre bitsin. Süre bitsin abi. Oyunda yılbaşı ile alakalı detaylar geliyor ama yani kış güncellemesi daha doğrusu. Ama eksik geliyor arkadaşlar ve çok geç kalınmış bir güncelleme. Zaten siz de anlıyorsunuz. Çok geç kalındı hem de. Şimdi hemen bakın abi bitsin şu. Burada iki tane büyük, hatta bu şehrin giriş noktası gibi diyebiliriz. Burada bir tane var, burada bir tane var. Bu tarafta bir şey var mı? Oraya eklenmemiş. İleride yok. Tekrardan gidiyorum bu tarafa doğru. Şimdi diğer yılbaşı ağaçlarını göstereceğim. Farklı bir şeyler gelmiş mi? Onları göstereceğim sizlere. Şimdi sola döndüm yine tekrardan. Bakın çok güzel bir yılbaşı ağacı daha burada gözüküyor. Bak abi yani şehrin böyle mesela şuralarına falan koyması lazımdı falan. İşte bunlar çok gecikmiş arkadaşlar. Maalesef çok gecikmiş bir güncelleme. Umarım bir an önce tüm detaylar gelir. Daha bir de bunun size yani beta'da olmayanlara gelmesi var.
Çok uzun sürecek gibi gözüküyor. Hemen şu diğer galerileri bir kontrol edelim. Araç galerilerini, showroomları. Oralara gelmiş mi görelim. Abi nasıl başarıyorum buraya çarpmaya ya. Direkt kafadan giriyorum ya. Saçmalığa bak sen. Devam abi. Şimdi şu ileride hemen şu arka tarafta bir tane daha araç galerisi var biliyorsunuz. Orayı bir kontrol edelim. Bakalım oraya gelmiş mi? Tabii ki gelmiş. Görüyorsunuz. Bir tane de burada yılbaşı ağacı var. Oyunda herhalde 10'dan fazla, çok rahat 10'dan fazla. Bak şurada var. Bak bak bak, bunu unuttuk. Unuttuk abi. Şuradan geçelim hemen. Bir tane de oy M5. Sakin ol M5. Sakin ol. Evet, burada bir tane gördüğünüz gibi yılbaşı ağacı eklenmiş bulunuyor arkadaşlar. Başka nerede olabilir? Bir düz devam edelim bakalım. Şurada bir şey mi vardı? Yok. Abi yeni başka bir şey eklenmiş mi diye bakıyorum ama yok yani. Farklı böyle içine girip çıkabileceğimiz araç galerisi, ev ya da şehir bir şey yok arkadaşlar maalesef. Olsa çok güzel olurdu ama dediğim gibi bunlar bayağı bir gecikti. Şuralarda olabilir mi? Mesela şu bizim evimizin olduğu noktada bir ağaç görebilir miyiz? Bir bakalım beraber. Amaç dediğim gibi yeni güncellemeyi keşfetmek, ne geldiğini bir hepsini anlamaya çalışıyoruz. Yok abi, burada herhangi bir şey gelmemiş gördüğünüz gibi. Yani şuralara falan birkaç tane ağaç olsaymış ışıklı falan aslında güzel olabilirmiş diyebilirim. Bakalım, göreceğiz. Devam. Düz devam buradan. Bu yoldan devam edeceğim. Diğer tarafta polis var. Buradan düz gidiyorum. Şuralarda bir tane olabilir mi? Bir bakacağım, bir bakacağım, bir bakacağım. Aynen öyle abi. Bakın tam buraya bir tane daha ağaç eklenmiş yeni güncellemede. Bu da gayet güzel gözüküyor. Herhalde artık yani düşünüyorum eksik yer kaldı mı? Ya şu garajlara da eklense güzel olurmuş aslında ya. Yani garajlara da bir eklenmesi bence fena olmazdı ama dediğim gibi yavaş yavaş ekleniyor, bir şeyler yapılıyor ama çok geç kalındı maalesef. Bilmiyorum nasıl yetiştirecekler. Başka yer kaldı mı abi düşünüyorum, yani farklı bir şey var mı? Acaba şeyi eklemişler midir? Bir bakalım mı oraya da son kez? Şurada aman çok fazla hızlanmayacağım. Polis var. Offroad bölgesinin girişini merak ettim sadece. Offroad bölgesinin girişinde bir tane ağaç vardır herhalde diye düşünüyorum. Gerçi stadyuma koymayan offroad bölgesine hiç koymaz değil mi? Bir de oraya bakalım isterseniz, ondan sonra bakalım neler yapabileceğiz. Şu an için güncellemede gelenler bunlar arkadaşlar. Hata düzeltmeleri falan var ama ben onların neyi düzeltildiğini anlamadım. Bizim bayrağımızı yanlış eklemişti. Onu kontrol ettim. Düzeltmemiş arkadaşlar. Hala yanlış. Yıldızımız yani yıldız farklı. Eskiden kullanılan bir şeydi. Osmanlı zamanında kullanılan bir bayraktı. Ama onu nasıl yanlış ekliyor? Yani bu kadar mı internette arayamazsın bir ülkenin bayrağını? Saçma sapan bir şey.
Evet bak tam da düşündüğüm gibi, bak eklemez dedim aslında ama içimden de geçti, bir bakmak geldi buraya. Offroad bölgesinin girişine iki tane tabii ki ağaç eklenmiş arkadaşlar, görüyorsunuz. İki ağaç da burada var. İçeride var mıdır sizce? Bir de oraya bakalım hadi gelmişken. Evet gayet güzel gördüğünüz gibi. Yani ortama renk katmış. Ama işte bunlar yetmiyor abi. Yok buralarda olmaz abi. <laughs> Ne yapacak adam, buralara ağaç ekleyecek hali yok, eklemez. Evet. Bugün arkadaşlar beta'ya gelen, hatta bir iki güncelleme geldi arka arkaya ama hiçbirinde ne geldiğini yazmadığı için araya araya bulabiliyorsunuz. Ne gelmiştir acaba deyip kendiniz bulmak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü ne geldiğini ne bittiğini yazmıyor yapımcı. O kadar da boş boş böyle hiç önemsemiyor yani bir şeyler yazalım edelim diye maalesef. Ve bugün beta'ya gelen güncellemeler bunlardı. Yılbaşı güncellemesinden ufak ufak şeyler gelmeye başladı söylediğim gibi ama dediğim gibi henüz tam anlamıyla bir yılbaşı güncellemesi sayılmaz arkadaşlar. Çünkü daha kar modu gelecek abi, yılbaşı. Kış mevsimi, nerede bu kar yağışı? Gelsin artık. Ondan sonra bayağı da güzel, böyle ortamın değişmesi bizim için de güzel olacak. Daha da eğlenceli hale geleceğini düşünüyorum. Bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.